17 Ekim 2021 tarihinde Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde Hedef 2023, Hedef Kızıl Elma toplantı ve açılışlarımızın son durağı olan Yiğit Kayseri'deyiz. Bu topraklarda yiğit insanlar vardı. Bu topraklarda vatanı için, milleti için, devleti için, al kanlı al bayrağı için yiğit insanlar vardı. Onlar 1915'te Sakarya'da Kayseri Lisesi son sınıf öğrencileri gittiler ve bir daha geri dönmediler. Onlar bu ülkenin 13'lük, 14'lük, 15'lik, 16'lık yiğit çocuklarıydı. Onlar biz şu anda burada, bu topraklarda rahat edelim diye canlarını seve seve vatana feda ettiler. Başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve 13'lük, 14'lük, 15'lik, 16'lık silah arkadaşlarına bir selam olsun. Hepsini saygı ve sevgiyle selamlıyorum.